Ve maceraya YouTube için on yedinci bölümle devam ediyoruz dostlar. Hadi bakalım.
Hanımlar önden. <laughs> Hep sen söylüyordun, bu sefer de ben söyleyeyim.
Evet, üçgene basıyoruz o zaman.
Şeyin sesini açtın mı, şunun sesini?
Evet, onun sesi açık çiçeğim. Sen devam et.
Sen bastın mı üçgeni?
Ben bastım ama aynı anda basacağız galiba.
Bak şimdi.
Ha, burada yarış mı yapacağız şimdi? Nedir bu?
Yeah, you hang on to your glasses. It's gonna be a bumpy ride.
Görüşürüz çiçeğim. Hoşça kal.
Elveda.
Hoşça kal.
Ben maceradan maceraya atlıyorum. Tüh, oradan orası kestirmedir diye düşündüm ama. Ne yaptın ya? Wow, bunun şeyi açık.
Viha!
Yuuu.
Senin de sağ tarafta var galiba. Bak o şeylerden kendini çekebiliyorsun.
Biliyorum onlardan kendimi çekebildiğimi de. Aa, kestirmeye gireyim dedim.
Yeni bir mekana gidiyoruz, ben sana söyleyeyim. Bence yeni bir mekana gidiyoruz.
Kestirmeye gireyim dedim. Yenemedim ya.
Sen kestirme falan filan sökmez bize hanım.
Look, we can slide this thing around.
Nereden? Buradan mı gideceğiz?
Burada evet.
Ah, nice of you to catch up.
Yeah, when did you get that fast?
Şunu bir tut bakalım, neymiş bu?
Oh, I'm a speed machine.
Ben itiyor muyum? Aynen. Sen çekeceksin onu.
Bir dakika.
Bir çek bakalım.
Oh, is that a monster?
Whatever it is, I'm glad it's frozen.
Oldu mu?
Ben bununla kapışacağız kesin var ya. Ee? Hmm, bilemedim ben onu.
Buradan çapraz atlamıyor mu?
Hayır. Bu, bu burası bir şey değil. Gel bakalım.
Onun üstünde bir şeyler çıktı mı?
Bir puzzle'ımız var. Orası kesin.
Bu, bunda bir şey var.
Evet bir...
Biz bunu bir yere kaydırıp bir yerden mi çıkacağız acaba? Bak şurada ipler falan var Özgür.
Hmm. Bak şuraya girmemiz lazım bence.
Bak yukarılarda da bir şeyler var.
Evet, peki, peki.
Aha, those hooks in the roof will be useful.
Onun üzerine nasıl çıkarız? Şimdi bunun üstüne çıkacağız. Getir bakayım onu bu tarafa. Onu bu tarafa getir. Ben çıkacağım onun üzerine şuradan.
Ice doesn't look so sturdy.
Şuraya bak, tam şunun önüne doğru getir.
Nereye getireyim?
Ben şöyle yapacağım.
Şu an söyleyeyim. Ama çok saçma bir... Ya kız.
Aa, bir dakika. Burayı bir kırmamız lazım öncelikle. Sen şurayı bir kırmaya çalış bakayım. R iki ile falan. Hah.
Böyle mi kırılıyormuş?
Yani bebeğim.
Görüyor musun? Beceremedim ben onu.
Ben seni alıp herhalde tekrar oraya bir şey yapacağım.
Şimdi sen beni götür. Ama nereye?
Götür beni gitti.
Sen beni şu karşıya doğru götür bakayım.
Ben seni şu şeye, bu, bunu aldığım yere götüreceğim.
Şu araya. Evet.
Sen de oradan ipi atlayıp bir şeyler yapacaksın bence.
Bence de, bence de. Muhtemelen. Hadi bakalım.
Kendim tost olacağım.
Uuu, bir dakika. Şey olacak zannettim. Dur. Ee, bu burası değil ha. Hatun.
Emin misin? Peki şuradaki ipin oraya götürsem seni?
Hmm. Düştüm aşağıda. Hmm, getirsene.
Düştün mü?
Aynen o ipin oraya götürsen beni. Getir. İpin oraya götür. Hep de bu angarya işleri sana veriyor biliyor musun oyun?
Evet ya. Çıktın mı?
Evet çıktım, hadi beni ipin oraya götür. Biz niye orayı düşündük acaba direkt? Çek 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 çek.
Kız tutsana şunu.
Çek R iki ile.
Tamam çekiyor.
Yakınına gitmiyorsun ki ama bak. Şu anda alacak evet.
Hı. Evet. Harikasın.
Hmm. Peki kırdım burayı. Sen şimdi şuradan geleceksin çiçeğim galiba.
Nereden?
Buradan buraya geleceksin galiba.
Şuradan mı atlayacağım?
Hı hı.
Şurada bir şey.
Çıkmaya çalış bakayım. Hayır, oradan değil.
<laughs> Gene sınırlarımı zorluyorum. Evet. E sen buradan çıkamıyor muydun da peki ben...
Şuradan bir rolling coaster'ımsı. Hayır çıkamıyordum, orada buz vardı. Rolling coaster'ımsı bir şey. Hadi bakalım. Hmm.
Bak şu ne? Bunu ben mi çekebiliyorum acaba?
Buradan sen yukarı zıplayacaksın bence.
Bir dakika.
Şuradan yukarı zıplayacaksın.
Hmm, evet.
Peki.
Şu ne?
Ben burada sallanıyorum ama hiçbir yere gidemem buradan tahminimce.
Özgürüm bir dakika bak. Ay! Düştüm altına. Seni götüreceğim ben.
Öyle mi?
Bak. Bu hareket ediyor.
Aa peki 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 götür beni.
Götüremedim.
R ikiye basılı tutacaksın çiçeğim, çok zor bir şey değil.
Evet, R ikiye basılı tutuyorum da e, zaten baş, daha fazla gitmiyormuş bu.
Aha. Biraz daha yakınına gel diyeceğim.
Daha gitmiyormuş bak. Daha gitmiyormuş Özgür.
Öbürünü bana getir o zaman, karşıdakini. Bak karşıda bir tane daha var.
Ha, onu görmedim.
Onu getir o zaman. Ondan sonra onu tekrar sona ittireceksin ben oraya atladıktan sonra. Anladın mı? Gidiyorum. Götür beni ileri. En sona kadar götür beni. Çok güzelsin. Tamam. Teşekkürler çiçeğim.
Aynı demek canım, rica ederim.
Tüm angarya işi sana yaptım.
Bu kırmızı mı? Ben açıyorum. Kırmızıysa bırak bir. Olmadı.
Bence ben ittireceğim onu.
Olabilir. Şurada bir şey var sandım, yokmuş.
Yarış başlasın.
Hayır.
Yarış başlasın.
Incredible! These remains must be thousands of years old.
Anam. Abi dur.
Boynuz mu bu be?
You geek out about these things, <laughs> but I just hope they hold up.
These were mighty creatures. We're like ants compared to them.
İyi ha. Gidiyorum ben.
Gördüm gittiğini.
İyi ha. Oo, yetiştin gibi. <laughs> Hadi yetişti.
Oho, geçtim seni. <laughs> Hadi gerisini sen düşün artık bebeğim.
Seni hileci seni. Nasıl geçtin sen öyle son dört yüzlüğe girilirken? Çok iyi.
Lan!
Oh, look! A cabin!
Ha ben yendim.
Let's see if they know the way to the top.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım sen yendin.
Ben yendim. Özgürüm.
Dur bir dakika. Tamam. Kırdık.
Ee?
Herhalde bu bölüm bitti.
Ha.
Burada aynen. Bu bölüm burada bitiyor.
Aha ça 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 geldi.
You just opened the door of opportunity.
Really?
Yes!
Ses kapalı gelmiyor diyor.
When something dies, something new can be born.
Bitmedi bitmedi ya. Çok oynayamadık.
Oh, whoa, wait.
Bir on gün falan ara vermek zorunda kaldık.
Are we dying now? Not you.
Ama sonuna yaklaştık yani.
Relationship.
You mean relationship with a P?
Hoş geldin Alican. Seni gidi seni.
No.
Şaka yapmış.
Relationship.
Ses kapalı diyor. Ben diyorum ses kapalı.
As in shit, like caca.
Ne gitmiyor acaba diyorum. Şaka yaptım diyor.
You need to rebuild your relationship into a relationship.
<laughs>
Okay, Mister Uh, yeah, our relationships all
Hadi bakalım şu mektubun ikinci parçasını ver de bize.
Aynen aynen.
collapsed.
Sen Instagram'dan sen mi yazdın bana? Ben onu üç dört gün sonra falan gördüm biliyor musun?
Something new can be built. Then the attraction can grow freely, you know?
Oh, no.
Oh, yes! Let's break it, baby! Come on!
Neyi kırıyoruz?
Aha durduğumuz yer.
Bu arada ben muhabbeti kaçırdım ama önemli değil. Kar küresini mi kırıyoruz? Bu bu saatini patlattık. Sırada kar küresi var.
Dur.
Hadi bakalım.
Watch out, May!
Cody! Keep on skating!
La yirmi acıktım. Kocam gittim yirmi ya.
Speaking of metaphors! Oh, we gotta get out of here!
Keep moving!
Oh!
Lan nereden gideceğim?
Bu niye böyle bir şey yaptı şu anda? Niye öyle bir şey yaptı?
Şeye bakıyordum anlamadım şu an.
Faster, Cody, or it'll kill us! Oh!
Oh, oh, slow down, May! Oh! Oh, no!
Aa, çektiriyorum. Niye çekmedi? O da bir yavaşladı.
Aynen yavaşladı.
Şeylere basıp çektireceksin kendini ya düzenli olarak.
Ya öyle yapıyorum da şey çekmedi.
Galiba ben kurtuldum diyeceğim. Beni bir yere düşürdü. R iki. Sen tek ekrana düştün. Oraya düştüm işte.
Da ben de oraya düşmem gerekiyormuş demek ki.
Kim kazandı?
Oh!
Ben kazandım.
Hızlı giden atın derler bizim
I'm up here!
<laughs>
Good work with your mag.
<laughs> Türklerde bir söz vardır.
Deperma.
Can you feel it?
Yes, I feel like crap.
No! Your attraction has grown stronger! Look!
Kaykay olayı çok güzel ya. Keşke bir daha yapsak.
Oh! See? Now use your growing attraction to get to the top of the mountain! Vámonos!
Aha, özgürüm.
Nereye attı? Bizi dondurdu mu? Seni mi dondurdu? Biz kırarız onu.
Kıralım.
Wow! These
Tamam, kırdık herhalde değil
Yeni bir
babies are
mi?
puzzle.
strong!
Indeed, the whole is greater than the parts.
Hanım beni başında taşıyorsun.
Taşırım kocacığım.
Ben geleyim.
Attraction is
Başımın üstünde yerim var.
Hadi beni beni, beni, beni başında taşı.
<laughs> Tamam. Taşıdım seni başında.
Hadi bakalım.
Biraz düşerse, ölürsek hepimiz öleceğiz bak. Dur burada. Da beni niye almadın? Allah ne etmesin seni. Hemen gittim. Beraber gidecektik oraya.
Emin misin? Sen bir zıpla. İki kere zıpla, mıknatıs da çektir.
Ha.
Force, it's hard to resist.
Bak aramızda bağ var.
Your magnet is pulling on my magnet.
Belli bir şey yapacağız orada. Dur. Atla üstüme. Sen or o seni çeker. Atlasana üstüme.
Oradayken ben senin üzerine nasıl atlayayım?
Gel.
Hatun şuraya gel. Şuraya gel, şuraya şuraya. Bu taraftan gideceğiz, o belli.
Gel bakalım üstüme.
O sana gelmiyor.
Tamam, bas şimdi bana. Heh.
Tamam.
Sakın hareket etme.
Can I get a ride?
Tamam mı?
Aa, sen fırlatıyorsun.
Evet, ben fırlatacağım. O yüzden dedim ya gel başımın üstüne.
Bir zıplasana. Şeyim, R, arkanı dön de bir R iki yap aynen. R iki yap. Sonra iki jump. R iki.
Aa, olmadı. Olmuyor. Olmuyor.
Sen bir dene bakayım.
Olmuyor. Ben gittim sadece.
Ben de seni
Hah.
What was
tutundum.
Aynen öyle
Tamam.
Our
yapacağız.
Tamam, sen gideceksin, ben sana tutunacağım.
magnets react to each other again.
Aa, şimdi R ikiye basacaksın ben zıpladıktan sonra, tamam mı?
Bet my magnet could pull yours in too.
Tamam.
Uca git, uca uca.
Gittim uca.
Çık bas bas bas. Geçti şey. Heh,
Geldim.
Oh, thanks for the piggyback.
tamam geldi. Gel hadi seni başımın üstünde taşıyayım. Gel. Gel. Bin. Bin üzerime.
Binemedim.
Binemedin. Bassana R ikiye basın. Oh. Hadi gel.
Aa, ben daha güzel bindim baksana.
Sure.
Evet.
<laughs> Gidelim kucucum.
Soldan mı sağdan mı? Fark etmiyor gerçi de. Abi, insan üzerinden zıplamıyor çiçeğin.
Really feel the magnetic force of you.
<laughs> Gücü yetmiyor.
Çok ağırımdır.
Aa buradan gidilmiyor.
Son zamanlar kilo aldım.
Burada rüzgar var gel. Burada rüzgar var.
Anam, anam, anam!
<laughs> Sen, sen niye benim üzerime çıkmaya çalışıyorsun ki?
Düştüm.
I can
Buralardan
Hayır.
really feel this magnet pulling towards
zıplayabiliyorsun.
Aa, evet.
you.
Zıplayabiliyormuş.
Sen karşı tarafa bir, bir geçsene bir dakika. Hayır hayır. Karşıma geçsene karşıma.
Niye?
Karşıma.
Oraya nasıl geçeceğim? Rüzgar var orada. Beni rüzgar atacak.
Bak buradan karşıya atlayamıyoruz galiba. Bak deniyorum şu an öleceğim muhtemelen.
Hey, May, we have to do it.
Gördün mü? Karşıya geçeceksin, mıknatıs gibi
Aa.
Hey, May, we have to do it together.
çektireceğiz birbirimize.
Sonra ortada mı yapışacağız?
Dur.
Sing.
Evet. Geç.
Dur daha gelmedim oraya ki. Ben buradan oraya nasıl atlayacağım?
Tamam ikimiz aynı anda R ikiye basacağız. Ortada buluşacağız tamam mı?
Tamam. Bir, iki, üç.
Çok güzel tamam.
Çok iyi ya. <laughs>
Vallahi çözdüm ben bu işi. Sana söyleyeyim.
Evet kucucum. Bak sana yapıştım yine.
Do you hear that, May?
Yapış gel.
A storm is coming.
Buradan gideceğiz.
Ya bir bin bakayım üzerime.
Yeah.
Ben, ben şey yapabiliyor muyum?
We should stay close to each other.
Koşabiliyor mu? Bozuyor mu?
Keep your magnet ready.
Koşmaya çalıştığımda.
Easy now, Magnet. You'll get back to her soon.
Burada bir çarpı işareti var.
İkinci.
Okay.
Bırak bakayım bir. Bu neymiş? Sen nesin lan böyle? Ha çek onu. Çek çek çek. Çek bakayım onu.
Çekiyorum.
Biraz daha yakınına gidecek. Çıkar onu yerinden. Sök onu.
You got this, right?
Geri çekil bakayım. Gelmiyor mu?
Clay's heavy.
Hadi bırakalım. He's heavy diyor.
Evet, evet.
Hmm.
There's the tower!
Ah, great. We just have to get up this hill.
Kar küresini mahvetti. Çalkaladı mı bu? Ne yaptı o kar küresini?
Easy. Oh, May, grab onto the side.
Aha şimdi oldu. Gel tutun bana.
Gelemiyorum. Rüzgar estiriyor. Bir şey oldu.
İşte onun için bana tutunacaktın. Ha.
Tamam sana tutundum.
E şimdi nasıl gideceğiz?
Sen çek analoğunda ileri ittir. Yavaş yavaş yürüyeceksin.
Ha. Mavileri de sen geçeceksin, tutacaksın, tamam mı? Bak öyle rüzgar gelirse birbirimize yakın gidelim. Vallahi.
Gel gel.
Gel.
Mıknatısla.
Hold on tight, May.
Kırmızılar da sende. Tamam.
Aynen.
Don't give up, May. I can't do this without you.
Kutuplar birbirini çeker.
Hmm. Biz zıt kutuplar mıyız? Bence. Bırak. Bırak yardır çiçeğim. Koş koş.
Yardırıyorum. Dur.
Bak solda bir tane daha var.
Kucucum beni bırakma kucucum.
Tutundum ben oraya.
<laughs>
Sen de bana tutun. Sen R ikiye basınca arkadan yapışıyor direkt ya zaten.
Evet.
Mıknatıs gibi diyeceğim.
Yukarı doğru çık. Yukarı doğru
Mıknatıs zaten.
We can make it through together.
yürümeye çalış.
Yürümeye çalışıyorum zaten. Bak analog nerede?
Ha gördüm.
Görüyor musun?
Tamam. Tamam sağ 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 sağ.
Rüzgar izin veriyor mu? Ben seni gene yine maviden çekeceğim.
Sağ sağ.
Dur. Sen bana gel.
Oraya kadar gidemeyiz. Gidebilir miyiz?
Gideriz. Gel.
Biliyoruz.
O kadar oyalanmayalım. Kestirmeden gidelim ya çiçeği. Bundan sonraki kırmızı mı? Tam dikkat edemedim.
Evet, kırmızı. Ama belki sağ çaprazda bir şey daha vardır diye düşünüyorum. Yok. Koş, yardır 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 bakayım.
Kırmızı. Galiba burada kurtulduk.
E zaten burada rüzgar da yok.
Aynen, burada rüzgar yok. Hemen bir chat'e bakıyorum. Yok kardeşim, ne alakası var, olur mu üç dört gün sonra görünce bu kim ki diyeyim.
Özgür mesajları birazcık geç görür. Ben de WhatsApp'tan attığımda dahi benim mesajları bile şey yapıyor.
Evet biraz... Allah. Hatun tut.
Özgürüm şuraya.
Şu karşıdaki maviye gitmem lazım da.
Gel bana, gel bana, gel bana. Gel bana.
We're gonna make it through this!
Şu arkada
Nerede var arkada mavi?
bir şey yokmuş.
I believe in you, May.
Önden gideceğim.
Unbelievable May.
Fight through it.
Hadi May.
Bak şurada bir tane çarpı var.
May ne yapıyorsun? Hiç dinmiyor ki bu rüzgar. Sağa sola yönlendirsene bizi. Peki.
E sen oraya gittin, ben ne yapacağım şimdi?
Hmm, şimdi bir puzzle'ı var bunun, ben sana söyleyeyim.
Şuraya mı gideceğiz acaba?
Ee, evet, o öbür tarafa götüreceksin beni.
Dur bakayım bir.
Bunun bir puzzle'ı var.
E burada bir şey yok.
Yok mu?
Burada da aynısı.
Var var var. Bırak, oradan gideriz bir şekilde. Gel buraya. Bak kırmızıyla üzerime ben yukarı çıkacağım, tamam mı?
Neredesin?
Sen benim üzerime doğru çek kendini, bana doğru.
Neredesin?
Üstündeyim bak. Zıplayıp çekebiliyor musun?
Hayır. Bak buraya gitmen lazım.
Tamam.
Şuradan mı geleceğim?
Bak gel, ben buradan zıplarken çek kendini bana doğru, tamam mı?
Tamam.
Çekemedin mi? Tamam, çok güzelsin.
Şuradan gideceğiz.
Bu ne? İttirebiliyor muyuz? Şöyle ittirsek güzel olurmuş aslında. Gel gel, kestirmeden kestirmeden döndük, kestirmeden.
Özgür'ün rüzgar var. Birbirimizden ayrılmayalım.
Bir dakika. Buradan nerede şey? Şurada mavi var. Hemen tutundum. Bana doğru geleceksin. Tutun. Şimdi nereye gitmemiz lazım? Şuraya galiba. Tamam, bırak. Gel bakalım. Hemen de çekiyor mıknatıs ya.
Tabii ki.
Allah Allah. Bir dakika. Aynı yere geldik yine çiçeğim ya.
Aa! Gittim aşağı. Özgür'üm neredesin?
Aynı yere geldik yine. Şuradayım. Dur ben oraya geleceğim ya. Aynı yere geldik yine. Dur bakalım. Bura nereden gideceğiz?
Buradan çıkamıyoruz değil mi?
Bir dakika. Buradan nereden? Şu ortaya...
Hmm. Şu ortaya düşsem dedim ama. Oraya mı düşmemiz gerekiyor ki ya?
Düşemedik o ortaya ya.
Gelsene. Oraya mı düşmemiz gerekiyor acaba diyeceğim.
Şuradan çıkamıyoruz değil mi?
Hayır, çıkamıyoruz.
Ortaya düşmemiz gerekiyor da hakikaten oradan arkadan falan bir yol yok mu oraya acaba? Özgür'üm. Ha?
One of us has to get to the other side.
Şuralardan yol var mı?
They're gonna have to do it alone then!
Hmm. Hayır hayır. Buranın bir puzzle'ı var ama anlayamadım. Hayır çiçeğim, çaktım. Sen orada kalacaksın, ben burada, birbirimizi çektireceğiz biz ya.
Ha, gene mi oradaki?
Evet evet evet. Karşı, karşına geçmem lazım benim senin, dur. Muhtemelen öyle bir şey yani. Karşın, bence karşına geçeceğim senin.
Aa, bence de. İki tane halka varsa bence de.
Evet. Tamam. Karşılıklı duracağız.
Tam ortada yapışırız. Evet. Bir, iki, üç.
Tamam. Güzel. Bir, biraz geç çözdük ama çözdük.
Evet. Aa bak açtık kapıyı.
Ee, Recuerdo hoş geldin. Takip için de teşekkür ederiz bu arada.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Şey mi? Nereye? Asansöre mi girdi?
Bizim mıknatıs birleşti. Kapıyı açtı.
Bitti galiba bu kar küresi bölümü. Çünkü bir önceki şeyde de bayağı bir oynadık.
Herhalde bitmiştir bence de. Şş, bizimkiler de ısınıyor ha.
Recuerdo, keyifler nasıl?
Yeah.
Oh, my ears just popped.
Bunlar birbirine ısınıyor. Millet bunları barıştırmaya çalışıyor ama kendi arasını bozuyor. Bu, bu ben bunu hiç çiftlere tavsiye etmiyorum ya.
<laughs> Niye bizim aramız mı bozuldu şimdi?
Yok canım, bozulmadı da. Geriyor yani oyun.
E ama sanki roketlik germiyor yani. Görüyoruz senin roketlikteki.
O, o olsun.
Sanki Dark Souls oynarken hiç gergin değilsin.
Olsun. Olsun. O başka.
Pamuk gibi yani.
Da, ama Dark Souls'da ben şeye sinir oluyorum.
Her oyunda insan geriliyor ki.
Hileciler geliyor, hileciler. Ona sinir oluyorum.
Wow.
Roketlikte neye sinir oluyorsun?
Look, it's so...
Beceremiyorum, ona sinir oluyorum. <laughs>
Yeah.
Bu arada chatte biraz sıkıntı oluyor benim.
Got the sweetness back.
Ya hakikaten ya bir şey
Umarım. Heh, tamam, başka yazmamış.
Now I know why that book sent us here.
Yeah. This is where I proposed. I was I was so nervous.
Neye söz verdim dedi?
bilmiyorum. Şuna bakıyordum.
I know.
Çok gergindim diyor.
That's what made it special.
Biliyorum. Hmm.
Really?
You know,
Gerginliği miymiş ona özel yapan?
how you <sighs> forgot your whole speech. <laughs>
Hmm.
It was the worst proposal in the history of proposals.
No, Cody. I didn't care about the words.
O İrfan'ım hoş geldin. <laughs>
Oo, kumam gelmiş.
You handled it without trying to hide how
Ne örüyorsunuz? Gadasını aldıklarım yazmış.
<laughs> Oyun oynuyoruz.
scared you were.
Sen ne örüyorsun?
Az kaldı ya. Bu oyunun sonuna doğru geliyoruz. G- galiba üç dört bölüm falan var herhalde.
İkinci, mek- ikinci mek- part, mektubun ikinci parçasını alacağız. üç, dört, iki, üç bir şey geliyor işte.
Teşekkür ederiz canım. O senin güzelliğin. Çok tatlıymışız.
Ay teşekkür ediyoruz.
Hello.
Ha, geldi yine ya.
Beautiful moment, you two. You're making great progress.
Tipe bir bak ya.
Hakim ya.
Ça ça ça.
You have more work to do, though.
Ça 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 koydum ben bunu.
Are you ready? Let's get going!
Ya gene nereye gidiyoruz ya?
Meksikalı. Aynen. Me- mektubun diğer parçasını verir. Şu an ikinci parçayı
Evet, ikinci parçayı alacağız.
alacağız. Ha bir dakika. O zaman iki bölüm kaldı.
Şu an kar küresinin içerisindeyiz. İşte onu dedim ya.
İki parçayı aldık. Son iki bölüm.
Mektubun ikinci parçasını aldık.
Aynen.
üç ve dört var. Beşinci sahnede de birleşecek miyiz acaba diye düşünüyorum. Beş var mı?
Göreceğiz.
Kar küresinde bir şeyler oluyor. Bizim kız heyecanlandı.
Çocuk hala farkında değil bu arada. İrfan yazmış yine. <laughs>
Hı.
E ne yapalım kardeşim? Oynamayalım mı yani? Bizim canımız yok mu? <laughs> Boş beleş işler peşinde koşuyorsunuz. Eşek kadar adam oldunuz diyorsun ha. <laughs> Ha, eski fotoğrafı, ka kar tatilinden bir fotoğrafı buldu.
Evet.
Hop bizi yine bağladı hakim.
Aha! Letter piece number two.
Çok açıklayıcı.
Congratulations. Isn't this exciting?
Gerçekten yani öyle bir bölmüş
Yes, we're thrilled.
Good.
ki. <laughs>
Now, how do you find your purpose in life? Hmm? Through, wait for it, passion!
Hakikaten öyle. Şimdi sen söyleyince bir yolun yarısına geldiğimizi hatırladım tekrar İrfan.
Uh, I still don't see the connection here.
Because you've lost your passion, Cody. The passion that lights the path to your purpose in life. Passion and path, purpose and passion, you know, huh?
Aynen. İki mektubun iki parçası daha kaldı işte. İki bölümdür herhalde.
Uh, no.
Aynen.
Maybe he's talking about you wanting to be a gardener.
Good man. Tell him, tell him.
Well, we
Bahçıvan bahçıvan bir şey dedi ama
Evet, ben de
partly moved here
yine kaçırdım.
aynen.
because you wanted to build your own garden. And then you just let it go. I never understood why.
Well,
Bahçıvan neden gitmesine izin verdim bunu
Hı hı.
firstly, you never really
anlayamadım mı dedi. Tam
Evet, ona benzer bir
encouraged me, like,
çözemedim olayı.
şey dedi.
at all. And, uh, and secondly, you never really seemed to appreciate what I did.
Hı.
Oh, so now it's my fault? You see, this is why we can't live together.
You see? That's why I gave up.
I do see.
Ha.
But look what it did to your relationship. Cody, it's time to awaken. Passion. Ah, uh, yeah.
Oo, hareketlere bak ya.
Oh, oh, yeah.
Allah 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 Allah. Yine attı bizi bir yere.
Bahçeye girdik bu sefer. Haydi bakalım.
Dur bakalım, burası da YouTube için bölüm sonu olur.
Wow.
Değil mi?
Look, it's my garden. Look how everything has grown.
Benim bahçem diyor.
No, Cody, it's you who shrank.
Bence bahçe işiyle uğraşmayı neden bıraktım falan dedi o.
Oh, yeah, but everything still looks beautiful.
Tam ben algılayamadım orayı ama.
And, and all thanks to my painstaking groundwork, I might add.
Oh, really?
Öyle zaten.
Painstaking groundwork, huh?
Bak aşkın kitabı ismi yazıyor üzerinde.
Tabii.
<laughs> Book of Love.
Is that? I didn't plant that. What is it?
Oyunun başında bizim kız bu kitabı açtı.
Use your head.
Böyle yaptı. Ne olur dua et. İşte ne olur bize yardım et
Understand soon enough.
My head.
falan dedi.
Whoa!
Bu kitaptan esinlendi kız.
Görüyor musun kafamdaki yaprağı?
And man, this time you will encourage and support passion.
Kukuletamla bir şeyler yakalayacağım.
Bana ne verdi?
Okay, cool.
Just watch where you point those things.
İlaçlama makinesi mi bu? Ne bu?
Bilmiyorum.
You just watch your head.
Orak verdi. Vay. Tam benlik iş ya valla.
Ve burası YouTube için bölüm sonu dostlar.
Purple thing is blocking our way.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Looks quite ugly.
Yeah, whatever it is,